Günümüz teknolojisinin sadece geleceği değil, geçmişi de nasıl yeniden şekillendirdiğini keşfedeceğimiz bir yolculuğa hoş geldiniz. Bugün ilginç bir çelişkiyi çözmeye çalışacağız aslında. Neden beynimiz bu ses sahte dese bile, kalbimiz mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün veya Zeki Müren'in yapay zeka ile üretilmiş sesini duyunca bu kadar derinden etkileniyor? Elimizdeki kaynaklar işte bu dijital yankıların ardındaki sırrı biraz aralıyor gibi.
Evet, bu gerçekten de günümüz teknolojisinin en büyüleyici ve belki de en kafa karıştırıcı yönlerinden biri. Yani burada sadece bir mühendislik harikası yok karşımızda.
Hı hı.
Yapay zeka, müzik, hepimizin içini ısıtan o tanıdık nostalji hissi ve işin sosyoloji boyutu. Çok katmanlı bir alan burası.
Kesinlikle.
Amacımız da işte bize ulaştırdığınız bu kaynakları ki bunlar arasında YouTube yorum analizleri var, akademik bazı bakış açıları var. Bunları derinlemesine inceleyerek bu yapay zeka seslerinin sizde ve toplumda yarattığı o yoğun duygusal ve toplumsal tepkilerin nedenlerini anlamaya çalışmak.
Yani mesele sadece Atatürk veya Zeki Müren yapay zeka ile şarkı söyledi demek değil aslında.
Değil, tabii ki değil.
Asıl soru bu dijital sesler ruhumuzun hangi teline dokunuyor? Kolektif hafızamızla, kimliğimizle nasıl bir oyun oynuyor?
Aynen öyle.
O zaman hadi başlayalım, bu dijital yankıların kaynağına inelim. İlk olarak sanırım bu kadar güçlü tepkileri tetikleyen o sihirli kelimeye, yani nostaljiye biraz daha yakından bakmamız gerekiyor. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Çok doğru bir başlangıç noktası. Nostalji hani genellikle sanıldığı gibi sadece geçmişe duyulan tatlı, basit bir özlem değil.
Evet.
Dönemlerde geçmiş adeta böyle sağlam bir liman gibi oluyor insanlar için. Kaynaklar da bunu gösteriyor zaten. İnsanlar geçmişe tutunarak bir tür kimlik devamlılığı, bir güvenlik, bir anlam arayışı içine giriyorlar.
Hı hı. Bir dayanak noktası arıyorlar yani.
Aynen, geçmişteki ortak anılar, değerler, semboller, bunlar bizi birbirimize ve köklerimize bağlayan o görünmez iplikler aslında. Nostalji bu bağları güçlendirerek grup kimliğini, dayanışma hissini pekiştiriyor. Tıpkı eskiden hani sosyologların da fark ettiği gibi ses gibi, müzik gibi duyusal deneyimler var ya.
Evet, evet.
Bunlar insanlar arasında çok güçlü duygusal köprüler kurabiliyor. İşte bu yapay zeka sesleri de tam olarak bunu yapıyor. Geçmişle bugün arasında dijital ama son derece etkili bir köprü kuruyor aslında. Özellikle toplumsal çalkantıların, belirsizliklerin arttığı dönemlerde geçmiş adeta böyle sağlam bir liman gibi oluyor insanlar için.
Kaynaklar da bunu gösteriyor zaten. İnsanlar geçmişe tutunarak bir tür kimlik devamlılığı, bir güvenlik, bir anlam arayışı içine giriyorlar.
Hı hı. Bir dayanak noktası arıyorlar yani.
Aynen, geçmişteki ortak anılar, değerler, semboller, bunlar bizi birbirimize ve köklerimize bağlayan o görünmez iplikler aslında. Nostalji bu bağları güçlendirerek grup kimliğini, dayanışma hissini pekiştiriyor. Tıpkı eskiden hani sosyologların da fark ettiği gibi ses gibi, müzik gibi duysal deneyimler var ya.
Evet.
Bunlar insanlar arasında çok güçlü duygusal köprüler kurabiliyor. İşte bu yapay zeka sesleri de tam olarak bunu yapıyor. Geçmişle bugün arasında dijital ama son derece etkili bir köprü kuruyor aslında.
İşte burası kritik. Yani yapay zeka sadece geçmişi hatırlatmıyor, onu aktif olarak yeniden şekillendiriyor sanki.
Kesinlikle.
Kaynakların vurguladığı gibi yapay zeka nostaljiyi adeta dijital olarak paketliyor. Kişisel bir duyguyu alıp kolektif bir deneyime, hatta belki de stratejik bir araca dönüştürüyor. Peki bu nasıl oluyor? Yani bu sesler teknik olarak nasıl üretiliyor da bu kadar gerçekçi ya da en azından bu kadar etkileyici olabiliyor? Belki kısaca buna değinmek, o dinlerken hissettiğimiz tuhaf hissi anlamamıza yardımcı olur.
Çok yerinde bir soru. Şöyle ki bu yapay zeka sistemleri temel olarak mevcut ses kayıtlarından öğreniyor. Yani mesela Atatürk'ün mevcut konuşmaları veya Zeki Müren'in şarkıları gibi kaynaklardan saatlerce, hatta günlerce besleniyor.
Anladım.
Makina sesin tonunu, ritmini, vurgularını, hatta nefes alışverişlerini analiz edip benzer bir ses modeli oluşturmaya çalışıyor. Ama tabii şu var, bu taklit hiçbir zaman %100 yani birebir mükemmel olmuyor.
Hı hı.
İşte tam da bu kusursuzluk kaynaklarda da geçen o rahatsız edici bir tanıdıklık hissi dediğimiz şeyi yaratabiliyor bazen.
Evet, o Uncanny Valley gibi bir şey mi bu?
Biraz öyle, evet. Yani dinlediğiniz şey hem çok tanıdık geliyor çünkü o kişinin ses özelliklerini taşıyor bir ölçüde, hem de bir tuhaflık hissediyorsunuz çünkü tam olarak o değil. Literatürde buna uncanny listening diyorlar. Yani tekinsiz bir dinleme deneyimi. Size aitmiş gibi ama tam da değil, böyle tekinsiz bir yakınlık hissi.
Anladım, anladım. Yani o mükemmel olmayan taklit aynı anda hem bir hayranlık uyandırabiliyor hem de bir tür tekinsizlik, bir tuhaflık hissi yaratabiliyor. Çok ilginç. Peki bu durumu somut örnekler üzerinden inceleyelim. Kaynaklarımız ilk olarak Zeki Müren örneğine odaklanıyor. Xodic Archive diye bir YouTube kanalı var. Orada yayınlanan bir video, Zeki Müren'in sesi yapay zeka kullanılarak Cumhuriyet'in 100. yılı için bestelenen Parla Marşı'na uyarlanmış. Ve dikkat çekici olan bu videoya gelen 775 yorumun tek tek analiz edilmiş olması. Bu bile başlı başına ilginç bir veri aslında.
Evet, bu analiz bize çok şey anlatıyor. 775 yorum belki ilk bakışta az gibi görünebilir ama içindeki çeşitlilik ve duygusal yoğunluk inanılmaz.
Nasıl yani? Ne gibi temalar öne çıkmış?
Kaynak bu yorumları incelediğinde birkaç ana tema belirlemiş, şöyle sıralayabiliriz. Birincisi ve belki de en baskın olanı çok yoğun duygusal tepkiler. İnsanlar dinlerken ağladım, tüylerim diken diken oldu gibi şeyler yazmışlar. Sanki gerçekten Zeki Müren'i dinlemiş gibi bir duygu seline kapılmışlar adeta.
Vay canına.
İkincisi doğrudan estetik bir beğeni var. Muhteşem olmuş, şarkıya ruh katmış gibi yorumlar. Üçüncü olarak Zeki Müren'e duyulan o derin özlem. Ah sanat güneşimiz, keşke yaşasaydın da bu marşı senden dinleseydik gibi daha nostaljik yaklaşımlar.
Çok tanıdık bir his bu tabii.
Kesinlikle. Dördüncü grup teknolojiye odaklanmış, yapay zeka inanılmaz bir noktada, bu nasıl mümkün olabiliyor gibi hayranlık ifadeleri. Beşincisi, marşın kendisine ve temsil ettiklerine yani Cumhuriyete, 100. yıla yönelik olumlu yorumlar. Ancak altıncı bir grup var ki tam tersi bir duygu içindeler. Teknolojinin bu yeteneğinden duyulan bir endişe, hatta korku. Bu işin sonu nereye varacak? Seslerimizin böyle taklit edilmesi ürkütücü gibi tedirginlikler dile getirilmiş.
Enteresan.
Ve son olarak tabii bir de projeyi estetik veya başka nedenlerle beğenmeyenler de mevcut doğal olarak.
Gerçekten inanılmaz bir çeşitlilik. Yani aynı dijital ürün birinde gözyaşlarına sebep olurken diğerinde ciddi bir endişe yaratabiliyor. Hayranlık ve korku yan yana. Bu durum teknolojinin toplumdaki algısının ne kadar katmanlı olduğunu çok net gösteriyor. Az önce bahsettiğiniz o rahatsız edici tanıdıklık hissi burada da kendini gösteriyor sanırım. Peki kaynaklar bu durumu nasıl açıklıyor? Yani geçmişin sanatçılarının dijital ortamda böyle yeniden var olması ne anlama geliyor kültürel olarak?
İşte tam bu noktada kaynaklar müzik sosyolojisi açısından ilginç bir kavrama dikkat çekiyor. Sahnenin yeniden üretimi. Yani fiziksel sahnelerde izlediğimiz, dinlediğimiz sanatçılar var ya.
Evet.
Şimdi yapay zeka gibi teknolojiler aracılığıyla dijital platformlarda adeta yeniden sahne alıyorlar. Geçmiş, bugünün teknolojileriyle yeniden canlandırılıyor, dijital bir sahnede tekrar hayat buluyor.
Sahnenin yeniden üretimi güzel bir tabirmiş.
Evet ve bu sadece basit bir taklit veya kopya değil, aynı zamanda kültürel bir yeniden üretim süreci. Geçmişin ikonları bugünün dijital kültürünün bir parçası haline geliyorlar. Ve tabii bu kadar yoğun ilgi, yani 775 yorum bile azımsanmayacak bir etkileşim sonuçta. Elbette bu tür içeriklerin sadece duygusal değil, potansiyel bir ticari değeri olduğunu da hemen akla getiriyor, değil mi?
Kesinlikle. Kaçınılmaz olarak o boyutu da var işin. Peki, Zeki Müren örneği bile bu kadar çeşitli ve güçlü tepkiler alıyorsa, ikinci kaynağın odaklandığı Atatürk örneğinde işler muhtemelen çok daha derinleşiyor, çok daha yoğunlaşıyor.
O proje gerçekten de çok büyük ses getirmişti. Adeta bir fenomene dönüşmüştü sanki.
Evet, kesinlikle öyle oldu. İkinci kaynak, Mahzen Fabrika kanalında yayınlanan ve çok daha geniş kitlelere ulaşan bir videoyu mercek altına alıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün sesinin yapay zekayla Mağusa Limanı türküsüne uyarlanması. Videonun yayınlanma tarihi de manidar tabii, 25 Ekim 2023. Yani Cumhuriyet'in 100. yılı kutlamalarının hemen öncesi.
Evet, zamanlama önemli.
Ve buradaki yorum sayısı gerçekten akıl almaz bir boyutta. Tam 8661 yorum analiz edilmiş. Bu rakam bile tek başına konunun ne kadar hassas ve ne kadar merkezi bir noktaya dokunduğunu gösteriyor bence.
8661, neredeyse 10 katı yorum. Bu inanılmaz bir ilgi gerçekten. Peki buradaki tepkiler Zeki Müren örneğindeki gibi bir çeşitlilik mi yansıtıyor, yoksa daha farklı, daha odaklanmış dinamikler mi görüyoruz? Sanırım videonun kurgusu ve içindeki sembolizm de burada daha belirleyici olmuş. Özellikle o boş kırmızı koltuk detayı mesela.
Evet, kesinlikle o boş kırmızı koltuk detayı, hani Atatürk'ün imzasıyla birlikte en ön sırada bırakılmış olması yorum analizlerinde de çok net bir şekilde öne çıkıyor. Bu figürün sadece tarihsel bir kişilik olmadığını, kolektif hafızada hala ne kadar canlı, ne kadar kalıcı bir yeri olduğunu görselleştiren çok güçlü bir sembolik jest olmuş aslında. Figürün duygusal erişilebilirliğini ve adeta orada olma hissini arttırmak için tasarlanmış kasıtlı bir sahneleme bu. Ve bu sahneleme analiz edilen o 8661 yorumda gördüğümüz o ham, o çok yoğun duygusal tepkileri açıkça körüklemiş görünüyor. Yorumları kabaca üç ana tema altında toplayabiliriz aslında.
Nedir onlar?
Birincisi, ezici duygusal ve hatta fiziksel tepkiler. Bu gruptaki yorumlar inanılmaz derecede yoğun. İnsanlar sadece duygulanmakla kalmamış, bildiğiniz fiziksel tepkiler verdiklerini belirtmişler. Tüylerim diken diken oldu, gözyaşlarım sel oldu, boğazım düğümlendi, kalbim yerinden çıkacak gibi oldu.
Ciddi misiniz? Fiziksel tepkiler.
Evet. Hatta bir yorum vardı ki 8 yaşındaki kızım hüngür hüngür ağlıyor diyordu. Bu etkinin sadece kişisel değil, nesiller arası bir boyutu olduğunu da gösteriyor bence. Sanki o ses yapay olduğunu bilmelerine rağmen doğrudan kalplerine dokunmuş insanların.
İnanılmaz gerçekten. Yani kişisel bir dinleme deneyimi bir anda kolektif bir duygu seline dönüşüyor adeta. Peki ikinci kategori, bu saf duygudan biraz daha öteye mi gidiyordu? Daha çok kolektif kimlik ve değerlerle mi ilgiliydi acaba?
Tam olarak öyle. İkinci grup Atatürk'e duyulan o büyük özlemi ve Cumhuriyete duyulan minneti ifade edenlerden oluşuyordu. Bu izleyiciler için video adeta milli ve manevi değerlerin bir manifestosu gibi olmuş.
Atatürk sevgisi, Cumhuriyet'in kazanımları, vatan kavramı.
Hı hı.
Yorumlarda "Atam izdeyiz, ne mutlu Türk'üm diyene, bu vatan kolay kazanılmadı" gibi ifadeler çok yaygındı. Bu durum, videonun toplumu bir arada tutan temel sembolik değerleri nasıl anında harekete geçirdiğini, bir tür sosyal bütünleşme ve kolektif gurur hissi yarattığını gösteriyor. O sesi duymak, insanlara paylaştıkları o ulusal hikayenin tüm değişimlere rağmen hala ne kadar güçlü ve anlamlı olduğunu hissettirmiş anlaşılan.
Yani yapay zeka başta konuştuğumuz o kimlik devamlılığı ve kolektif hafıza meselesini inanılmaz derecede güçlü bir şekilde tetiklemiş burada. Çok çarpıcı. Peki üçüncü kategori, teknolojiye ve projenin kendisine yönelik nasıl bir bakış vardı?
Evet, son grupta projeye yönelik büyük bir beğeni ve yapımcılara teşekkür edenlerden oluşuyordu. Bu kategori hem projenin teknik başarısına hem de yapay zekanın bu tür etkileşimleri mümkün kılmasına yönelik oldukça olumlu bir değerlendirmeyi yansıtıyor.
Ne gibi yorumlar vardı mesela?
Yorumlar arasında bugüne kadar yapılan en iyi proje, içimizdeki vatan sevdasını yeniden alevlendirdiniz, teşekkürler, bu teknolojinin neler yapabildiğini görmek müthiş gibi ifadeler vardı. Bu da bize şunu gösteriyor, en azından bu bağlamda toplumun önemli bir kesimi yapay zekayı kültürü yeniden üretmenin, tarihle bağ kurmanın meşru ve hatta etkileyici bir yolu olarak kabul ediyor.
İşte burada beni en çok düşündüren noktaya tekrar geliyoruz. Kaynaklar da altını çiziyor. Dinleyenlerin ezici çoğunluğu bunun yapay bir ses olduğunun farkında. Hatta bazıları yorumlarına "Biliyorum bu gerçek sesi değil, yapay zeka ürünü ama" diye başlıyor. Peki bu bilinçli farkındalığa rağmen nasıl oluyor da bu kadar yoğun, bu kadar samimi, hatta demin anlattığınız gibi fiziksel tepkiler verilebiliyor? Yani mantıken sahte olduğunu bilmek duygusal etkiyi azaltması gerekmez mi? İnsanlar neden bile bile bu kadar derinden etkileniyor? Bu çok garip değil mi?
Bu gerçekten de işin en can alıcı ve psikolojik olarak en ilginç noktası. Bize hem nostaljinin hem de sembollerin akıl almaz gücünü gösteriyor aslında. Özellikle Atatürk gibi sembolik değeri bu kadar yüksek, yani kolektif kimliğin ve ortak tarihin tam merkezinde yer alan bir figür söz konusu olduğunda durum daha da belirginleşiyor. Nostalji burada sadece kişisel bir anımsama değil, doğrudan toplumsal aidiyetle, cumhuriyet, vatan, bağımsızlık gibi temel değerlerle ve paylaşılan bir geçmişle bütünleşiyor. Yapay zeka bu denklemde bir tür katalizör işlevi görüyor aslında.
Katalizör yani.
Yani zaten var olan, derinde yatan bu muazzam duygusal ve sembolik zemini dijital ortamda yeniden canlandırarak kolektif hafızayı harekete geçiriyor.
Sesin yapay olduğunu bilmek, o sesin temsil ettiği anlama ve uyandırdığı duyguya olan bağı zayıflatmıyor. Aksine belki de insanlar bunu o derin anlama ulaşmanın, o duyguyla yeniden bağ kurmanın yeni bir yolu olarak görüyorlar.
İlginç bir bakış açısı.
O an, o duygusal rezonans, rasyonel bilgiyi adeta gölgede bırakıyor, onun önüne geçiyor. Duygu kazanıyor yani bir nevi.
Çok net anlaşıldı şimdi. Yani yapay zeka var olan derin bir kuyudan su çekiyor aslında. Yeni bir kuyu kazmıyor. Peki bu kadar güçlü bir duygusal ve kültürel etki yaratabilen bir teknolojinin kaçınılmaz olarak başka boyutları da olmalı. Özellikle bu yoğun etkileşimin ticari bir potansiyel yaratması düşünülemez herhalde. Kaynaklar bu tür retro seslerin, nostaljik temaların, yapay zeka ile yeniden üretiminin giderek postmodern pazarlamanın etkili bir aracı haline geldiğine işaret ediyor, değil mi? Sanki paylaşılan anılarımızı, duygularımızı bize geri satmak gibi bir durum mu var burada?
Evet, bu yönde belirgin bir eğilim ve analiz var kaynaklarda. Beklenti şu ki, yapay zeka teknolojisi, ister Atatürk gibi tarihi liderler olsun, ister Zeki Müren gibi kültürel ikonlar, önemli figürlerin dijital platformlardaki ömrünü ve etkisini uzatmaya devam edecek.
Hı hı.
Bu figürler vefatlarından çok sonra bile toplumsal etki yaratmaya, hatta bir tür piyasa değeri oluşturmaya devam ediyorlar. Adeta yeni nesillerle etkileşimi sürekli kılan, dijitalleşmiş ebedi birer mataya dönüşüyorlar. Kaynaklar bu ticari boyuta özellikle dikkat çekiyor ve popüler kültürdeki genel nostalji pazarlaması ile paralellik kuruyor. İşte Hollywood'un sürekli eski filmleri yeniden çekmesi, eski müzik gruplarının yıllar sonra turneye çıkması, Fransa'daki Âge Tendre et Têtes de Bois turnesi gibi örnekler veriliyor mesela. Hep bu nostalji damarından besleniyorlar.
Evet, doğru.
Akademik çalışmalara göre Prior, Güray gibi isimlerin fikirlerine atıfta bulunuluyor. Bu yapay zeka içerikleri de tam olarak bu postmodern pazarlama stratejilerinin bir uzantısı olarak görülebilir. Geçmiş, dijital teknolojilerle yeniden ambalajlanıp bir tüketim nesnesine, duygusal bir ürüne dönüştürülüyor. Dolayısıyla evet, o samimi görünen duyguların ardında veya yanında potansiyel ticari ya da stratejik hesaplar da olabilir tabii ki.
Bu durum bizi kaçınılmaz olarak etik tartışmaların tam ortasına bırakıyor o zaman. Bu teknolojinin getirdiği olanaklar kadar yarattığı ikilemler de çok büyük. Atatürk AI projesi gibi örneklerde duygusal tepkiler ezici çoğunlukla olumlu görünse de bir kişinin sesini, görüntüsünü yapay zeka ile yeniden yaratma fikri başlı başına rahatsız edici sorular doğuruyor.
Kaynaklar yurt dışındaki Lost Tapes of the 27 Club projesinden bahsediyor. Hani Jimi Hendrix, Kurt Cobain gibi genç yaşta ölen müzisyenlerin tarzında yapay zeka ile yeni şarkılar üretilmişti. Bu proje hem ilgi çekmiş hem de ciddi etik ve yasal tartışmalara yol açmıştı diye hatırlıyorum.
Kesinlikle. Tüm bu tartışma dönüp dolaşıp şu temel soruya geliyor aslında. Bir kişinin, özellikle de hayatta olmayan bir kişinin ses mirası, yani onun akustik kimliği kime aittir? Bu tür dijital yeniden üretimler, yani deepfake'ler, 27 Club örneğindeki gibi ruh sağlığı farkındalığını arttırmak gibi iyi niyetli amaçlarla yapılsa bile, telif hakları, mirasçıların izni, kişinin kendi mahremiyeti, üretilen içeriğin doğruluğu gibi konularda devasa soru işaretleri yaratıyor. Atatürk Projesi veya Zeki Müren Projesi gibi örnekler, her ne kadar güçlü bir duygusal bağ kursa da, uygulamanın kendisi gelecekteki kaçınılmaz etik ve hukuki tartışmaların habercisi niteliğinde aslında. Bir sesin, bir mirasın sahibi kim, orijinal kişi onay veremediğinde onun kimliğini ne kadar ve ne amaçla değiştirebilir, kullanabilirsiniz? Bu soruların gerçekten kolay cevapları yok maalesef.
Gerçekten de yanıtlaması çok zor sorular. Üstelik bir de işin karanlık yüzü var, yani kötüye kullanım potansiyeli. Bu teknolojiler sahte haberler yaymak, yani dezenformasyon yapmak, sahte kanıtlar üretmek, insanları itibarsızlaştırmak veya dolandırıcılık yapmak gibi amaçlarla da pekala kullanılabilir. Başta bahsettiğimiz o rahatsız edici bir tanıdıklık hissi, yani uncanny listening, belki de bu potansiyel tehlikeyi de fısıldıyor bize. Dinlediğimiz şey hem tanıdık hem de bir şekilde yapay, potansiyel olarak tehlikeli olabilecek kadar kaygan bir zeminde duruyor sanki.
Elbette. Bu teknolojinin o çift yönlü doğasını asla unutmamalıyız. Gördüğümüz gibi nostalji yaratmak, sanatsal üretimler yapmak, toplumsal bağları güçlendirmek, hatta 27 Club örneğindeki gibi sosyal bir amaca hizmet etmek gibi olumlu potansiyelleri kesinlikle var. Ancak aynı teknoloji son derece yıkıcı amaçlar için de kullanılabilir. Siyasi manipülasyon, sahte itiraflar, finansal dolandırıcılık, yani liste uzayıp gider. Bu teknolojinin bizi tam olarak nereye götüreceği, sınırlarımızın nerede çizilmesi gerektiği, hangi kullanımların meşru kabul edileceği, hangilerinin kesinlikle engellenmesi gerektiği, bunlar önümüzdeki yılların en kritik toplumsal ve hukuki tartışma konuları olacak gibi duruyor.
Evet, bugün incelediğimiz kaynaklar bize yapay zekanın sadece bilgisayar kodlarından ibaret olmadığını, çok daha derinlere işlediğini gösterdi gerçekten. En mahrem duygularımızı, anılarımızı, geçmişle kurduğumuz o kırılgan ve güçlü bağı, kolektif kimliğimizi aktif olarak yeniden şekillendiriyor.
Özetle, yapay zeka artık tarihi sadece pasif bir şekilde kaydeden bir arşivci değil, onu aktif olarak yeniden inşa eden, yorumlayan ve evet, belki de kolektif kimliği ses aracılığıyla yeniden pazarlayan bir aktöre dönüşüyor. Teknolojinin özellikle güçlü ortak anlatıları ve sembolleri olan toplumlar için kültürel hafızayı sürdürmede ve dönüştürmede ne kadar kritik bir rol oynadığını çok net bir şekilde görüyoruz.
Kesinlikle ve bu noktada altını tekrar çizmek gereken şey bu teknolojinin taşıdığı o çift yönlü potansiyel. Bir yanda Atatürk örneğinde gördüğümüz gibi kolektif hafızayı canlandırıp ortak değerler etrafında güçlü duygusal bağlar kurma, milli ve manevi duyguları pekiştirme gibi birleştirici bir gücü var. Diğer yanda ise nostaljinin bir pazarlama aracına dönüşmesi riski, etik ikilemler, manipülasyona açıklık ve deepfake gibi teknolojilerin getirdiği potansiyel tehlikeler tüm ağırlığıyla masada duruyor.
Peki siz sevgili dinleyicimiz bu derinlemesine incelemenin sonunda ne düşünüyorsunuz? Zeki Müren'in veya Atatürk'ün sesini yapay zeka ile yeniden duymak sizde ilk olarak hangi duygular uyandırdı? Bu teknolojiye daha çok bir hayranlık ve merakla mı yaklaşıyorsunuz yoksa o bahsettiğimiz rahatsız edici tanıdıklık hissine benzer bir tedirginlik mi ağır basıyor? Bu dijital yankılar sizin için ne ifade ediyor acaba?
Belki şöyle bir soruyla bitirebiliriz. Kaynaklarda doğrudan ele alınmasa da bu tartışmayı belki bir adım daha ileri taşıyacak bir soru. Teknoloji bu hızla ilerlerken sadece ünlüleri veya tarihi figürleri değil de belki bir gün kaybettiğimiz kendi sevdiklerimizin sesini, hatta dijital bir varlığını geri getirme ihtimali hakkında ne düşünürdünüz? Onlarla yapay da olsa bir etkileşim kurma fikri, bu bir yanıyla tarifsiz bir teselli vaadi gibi görünürken, diğer yanıyla belki de oldukça ürkütücü bir gelecek tablosu çiziyor. Üzerinde düşünmeniz için bu soruyu size emanet ediyoruz.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, hatta mümkünse sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimize kadar hoşça kalın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.